Okçuluğun bir savaş sanatı değil, sportif bir aktivite gibi uygulanmasına dair ilk örnek Dede Korkut masallarında bir düğün sırasında damat ve arkadaşlarının bir yüzüğe ok atarak eğlenmesine dairdir. Fakat bunu bir spordan çok bir recreational activity olarak değerlendirmek daha akla yakın olur. Sistemli spordan bahsediyorsak aslında 15. yüzyılın başına itibaren ok meydanları ve tekkeler var. Mesela İstanbul Ok Meydanı Fatih tarafından, Fatih Sultan Mehmet tarafından fethi takiben okçulara tahsis ediliyor bir müstakil vakıf olarak. Bundan kısa süre sonra oğlu 2. Beyazıt döneminde de burada bir okçular tekkesi inşa ediliyor ve burada bugünkü modern anlayış içinde sistemli bir eğitim, sportif karşılaşmalar, antrenörler, sporcuların kampa girmesi, bu tekke içinde yemekhane, yatakhane ve kütüphane gibi bugün modern spor kulüplerinde görülebilecek kurumlar ve bölümler var. Her ne kadar ateşli silahlar henüz savaş alanlarını domine etmeden de Türk okçuluğu bir spor olarak tarih sahnesine çıkmış ise de 16. yüzyılın ikinci yarısından sonra ateşli silahların savaş alanlarında ön plana çıkmasıyla daha çok bir sportif aktiviteye dönüşmeye başlıyor. 17. yüzyıldan itibaren menzil atışları, yani okun mümkün olan en uzun mesafeye atılmasına dayalı olan disiplin, savaş değeri belki de en düşük olan disiplin ön plana çıkıyor ve herhalde spor olarak popülize olduğu, ön plana çıktığı, popülerlik kazandığı dönem 17. yüzyıl sonrası.